Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an e, O N G ile devam edeceğiz. O N G'yi aşağıdaki Telegram grubundan sormuşlar. Arkadaşlar aşağıdaki Telegram grubunu da şiddetle tavsiye ederim. iki saniyenizi alır üye olmak. Açıklama bölümünde direkt Telegram linkini tıkladığınız anda gruba katılabilirsiniz. Orada sorulan sorulara daha kısa sürede dönüş yapabiliyorum ama YouTube'da sorduğunuz sorulara tabii ki video çekerek dönüş yapmak zorunda olduğum için biraz zaman alıyor. Son on gündür de biraz rahatsız olduğum için ve hala da rahatsızlığım devam ediyor. Çok fazla video çekememiştim. Bu yüzden dolayı da orayı mutlaka takip edin arkadaşlar. Bazen güzel pump hareketleri beklediğim altcoin'leri de orada paylaşıyorum gruptaki arkadaşlara. Evet. Şimdi gelelim e, O N G arkadaşlar. Sorduğunuz sorulara çok kısa sürede cevaplar vermeye çalışacağım. E, beklentilerim nedir? Öncelikle önemli desteklerine kadar getirmişler. O N G önemli desteklerine kadar gelmiş arkadaşlar ve o desteğini de tutmuşlar. Burada ne beklenebilir? Burada eğer ki Bitcoin sıkıntı çıkarmazsa arkadaşlar, her şeyi de Bitcoin diyorum. Evet arkadaşlar, Bitcoin aşağı geldiği zaman bunların hepsi aşağı geliyor. yüzde seksen, yüzde doksan kaybettirdiler. Daha da kaybettiriyorlar maalesef. Bugün hisse senetleriyle ilgili üç tane analiz yaptım. yüzde doksan üç buçuk civarında kaybettirmiş. Hisse senetlerinin hepsi şişmiş durumda baktıklarım en azından. Coinlerde tam tersi. Ama bu tersine dönecek arkadaşlar. yüzde doksan üç kaybettirmiş bir. Destekte tutmuşlar iki. Güzel. Şu an için e, güçlü bir desteği arkadaşlar. Güzel desteğinde. Buradan e, tepki alımları ben beklerim. Burada en yakın zamanda, hatta grafik bile çizmedim. Direkt grafik çizmeden size söyleyeceğim arkadaşlar. En yakın zamanda sıfır nokta otuz birler direnç bölgesine kadar bir pump hareketi beklenebilir. Bura kırıldığı zaman bir sonraki hedefi önemli direnç bölgelerinden bir tanesi burada zaten sıfır nokta otuz dört altmış beş, yüzde otuz dört yukarısı hedef bölgesi. Burada kırıldığı zaman sıfır nokta otuz dokuzları var. Yaklaşık sıfır nokta kırk diyelim. yüzde elli dört yukarısına kadar yakın zamanda yapabileceği muhtemel hareketleri. Daha büyük hedeflerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Yakın zaman dediğim bir hafta olur, iki hafta olur, on beş gün olur. Yani yirmi gün olur, belki üç gün olur. Burada şu an söylediğim hedefler arkadaşlar bir ile yirmi sekiz günlük hedefler. Bitcoin sıkıntı çıkarmadığı sürece tekrar altını çiziyorum. Çok sert satış yerse bu hedef süreleri değişir arkadaşlar. Hedef de değişir, hedef süreleri de değişir. Aşağıdaki destek bölgeleri, aşağıdaki destek bölgeleri güçlü desteklerine kadar bir daha getirebilirler. Piyasa kaynaklı olarak gelebilirse gelir. Zaten düşürmüşler. sıfır nokta yirmi beş. Tabii ki bu aşağının şartını tekrar söylüyorum. Bitcoin'de sert dalgalanmalar geçerli olursa hepsi için aynı şey geçerli arkadaşlar. yüzde yirmi beş aşağısı sıfır nokta on sekizleri var. Hatta sıfır nokta on dokuzları var. Çok güçlü destek bölgeleri. Bu bölgelerde muhtemelen tutunur arkadaşlar. Muhtemelen tutunur. Bitcoin çok aşırı sert satış yemediği sürece bu bölgeyi kırdıramazlar. Ama Dediğim olay gerçekleşirse zaten sadece bunda geçerli bir işlem değildir. Hepsi aşağı geliyor. Tapır tapır hiç değişen bir şey olmuyor. O durumda da aşağı birazcık sarkacak yerleri daha var. yüzde otuz yukarısı aşağısı özür dilerim. sıfır nokta on yedilere kadar on altı nokta doksan iki on yedilere kadar indirebilecekleri bölgeleri var. Bunlar destek ve direnç bölgeleri. bir ile yirmi sekiz günde görebileceği muhtemel destek ve direnç bölgeleri. Uzun vade hedefler için de tabii ki çok daha farklı şeyler konuşulabilir. Çok daha güzel hedefler konuşulabilir ama şu an için onlar geçerli değil arkadaşlar. Şu an için O N G'de söyleyeceğim bunlar. Çok fazla video uzatmak istemiyorum çünkü başka sorularınız da var. Gün içinde onları da cevaplamaya çalışacağım. Son bir not daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bakınız. Popüler videoları çok izliyorsunuz. Popüler coinleri çok takip ediyorsunuz. Ama bazen de para kazandıracak olan coinler popüler olmayabilir. Siz orada para işine bakın arkadaşlar. Size hangisi para kazanıyorsa, alım için hangisi daha güzel noktalardaysa ve yakın zamanda hangisi hareket yapacaksa ona yönelin. Burada para amaçlı olarak düşündüğümüz için e, bunlara yönelirseniz popülerlikten ziyade, e, fanatiklikten ziyade e, bunlara yönelirseniz daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü e, grupta yazıyorum arkadaşlar. V I P grubunda da yazıyorum. Yani geçenlerde de yazmışım. Orada yazdıklarımız bazen bir saatte çıkıyor. Bazen iki haftada çıkıyor. Birazcık sabır göstermek gerekiyor ama yüzde elliler, yüzde altmışlar anlayabiliyoruz. Hisse senetlerini soruyorsunuz bana. Hocam hisse senetleriyle ilgili çok fazla analiz yapar mısınız? Arkadaşlar hisse senetlerinde yüzde elli alabilmek için yeri geliyor altı ay bekliyorsunuz. Yeri geliyor yedi ay bekliyorsunuz. Bazen de yüzde elli alamıyorsunuz. Doğru mu? Bazen alınamayabiliyor. Bir de tabii ki dolarla T L arasındaki fiyat farklılığından dolayı da orada da bir değer kayboluyor. Ama burada arkadaşlar biz yüzde ellileri bir saatte alıyoruz ya. Bir saatte ben V I P grubunda yazdım. Eski yazılarımda var. Hala ekran görüntüsü atabilirim diyeyim isteyene. Hareket başlayacak ve güçlü sinyaller alıyorum dediğim coinler kimisi bir saatte yüzde elli bile yapabiliyor. on iki saatte bir x yapıyor. Bir günde bir x yapıyor. on beş günde bazen yüzde elli yapıyor. Ya bunlar oluyor arkadaşlar. Biz bunları alıyoruz zaten. O yüzden dolayı arkadaşlar kriptolardaki şu an e, evet bazılarından kaybettiriyor ama işini bilen insanları da kazandırıyor. Çok fazla uzatmayın. Özür dilerim, hakkınızı helal edin. E, <laughs> uzun video olmasını istemiyordum ama konuşunca konuşasım geliyor. Diğerlerine de bakacağız inşallah. Şu an için on Ege'deki görülen durumlar bunlardır arkadaşlar. bir ile yirmi sekiz günlük hedef içerisinde gerçekleşebilecek rakamlar. Bitcoin aşağı yönlü hareket başlatmadığı sürece aşağılara bakılmaması lazım. Yukarı bakılabilir. Ama şartımız neydi? Bitcoin aşağı yönlü hareket başlatmaması lazım. Şartını unutmayalım. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki Telegram grubunda takip edelim. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.